İnsana aczini hatırlatan mikroskobik varlıklar, virüsler.
Virüsler her yeri kuşatmış durumdadırlar. Biz onları beş duyumuzla algılayamasak da onlar her an her yerdedirler. Havada, suda, toprakta, gezegenin her noktasında bulunurlar. Virüsler dünyanın en küçük varlıklarıdır. Öyle ki onları sadece elektron mikroskobuyla binlerce kez büyüttüğümüz takdirde gözle görebiliriz. Buna rağmen vücudumuza nasıl gireceklerini, hücrelerimizi nasıl ele geçireceklerini, bağışıklık sistemimizi nasıl çökertebileceklerini çok iyi bilirler. Ayrıca hedeflerine ulaşmak için çok da sabırlıdırlar. Hücreyi istila etmeden önce uzun süre kristal bir form içinde beklerler. Tek hedefleri çoğalmaktır.
This is a new strain of the flu virus, and because we haven't developed an immunity to it, it has more potential to cause us harm. This creates the potential for a pandemic. Pandemic.
The swine flu has now spread to nearly every country in the world.
For the first time in over forty years, the world appears to be on the brink of a global epidemic, epidemic of a new flu virus.
Virüsler kimi zaman nezle, grip gibi hastalıkların sebebi oldukları gibi, kimi zaman da AIDS, tifo gibi öldürücü hastalıklara neden olan hayret verici varlıklardır.
Virüsler cansız varlıklardır. Ama bir hücreyle temas ettikleri andan itibaren şaşırtıcı bir şekilde canlı özelliği göstermeye başlarlar.
Virüs bir bedene sahip değildir ve yalnızca bir kalıtım mekanizmasından oluşur. Proteinden bir kabuk ve kabuğun içinde kendisine ait bilgileri içeren genetik şifrelerden D N A veya R N A'dan ibarettir.
Virüsler etrafta serbest olarak dolaştıklarında yalnızca genetik bilginin bir parçasıdırlar.
Viruses, when they're out there in the environment, are basically just pieces of genetic information wrapped up in a protein coat or some other little bit of protection, vulnerable to all the elements in general, and just waiting for the next living thing that they can grow in to come along so that they can infect and propagate themselves.
Bu bilgi bir protein kaplamanın veya bir başka korumanın içerisinde bulunur. İçinde büyüyüp gelişebilecekleri, enfekte edip çoğalmalarını sağlayacak bir sonraki canlıyı sabırla beklerler. Bu yüzden de tüm doğa şartlarına açık bir yapı gösterirler.
It's the form of life cannot subsist.
Virüs varlığını sürdürebilen bir canlı olmadığı için hayatını devam ettirecek bir mekanizmaya sahip değildir.
It doesn't have a machine with which to live. It can only do so by entering and utilizing another cell for that purpose.
Yaşamak için ancak başka bir hücreye girmesi ve onu bu amaç için kullanması gerekir.
Virüsler tek başına hayat belirtisi gösteren herhangi bir fonksiyonu veya organeli yoktur. Bu nedenle doğada milyonlarca yıl bozulmadan kalabilir. Ancak bir organizmanın içine girdiğinde adeta canlanır ve aktif hale geçer. Bir hücreyle temas ettiği andan itibaren canlı özelliği göstermeye başlar. Saldırgan ve dahası akıllı bir canlı olur.
Virüs, hücrelerden birisine girmeden önce ayakları ile hücrenin kendisine uygun olup olmadığını saptar. Eğer yaptığı test sonucu olumlu ise kendi D N A'sını hücrenin içine gönderir.
Hücre büyülenmiş gibi ölene kadar virüsün D N A'sını çoğaltmaya devam eder. Hücre, yeni D N A'nın yabancı olduğunu anlayamaz ve onu doğruca çekirdeğin içine taşır. Çekirdeğe ulaşan virüsün D N A'sı burada yer alan D N A'nın arasına karışır. Bu noktadan sonra da hücre protein ürettiğini sanarak bu yeni virüsün D N A'sını çoğaltmaya başlar. Virüsün D N A'sı hücrenin D N A'sının arasına o kadar uyumla gizlenir ki hücre farkına varamadan virüs üretimini sürdürür.
Hücrenin bu durumun farkına varması da gerçekten oldukça zordur. Bunu ayırt edebilmesi yirmi ciltlik bir ansiklopedinin herhangi bir sayfasına yerleştirilmiş yarım satırlık bir cümleyi arayıp bulmaya benzer. Virüs, bu akılcı yöntemi sayesinde hücrenin kendine ait programlama mekanizmalarına karışmakta ve adeta hücreye ait bir parça haline gelmektedir.
Bir yazıda belirli bir paragraftan sonra eklenecek bir cümlenin bütün bir paragrafın anlamını tam tersi bir yönde değiştirmesi mümkündür. İşte virüs de buna benzer bir değişiklik yaparak hücrenin tüm üretim faaliyetlerini gerçek amacından saptırır. Virüsün D N A'sı hücrenin çekirdeğindeki üretim metninin anlamını tümünden değiştirebileceği hayati bir yere hatasızca eklenir.
Normal zamanda hücre kendisine gerekli olan ve D N A'sında şifreleri özel kilitlerle işaretlenmiş proteinlerin dışında başka hiçbir proteinin şifresini okumaz. Ancak virüs hücreyi ele geçirdiğinde hücre adeta programlanmış gibi virüs D N A'sının şifrelerini okuyup bu virüsü üretmeye devam eder. Artık hücre virüs için bir üretim fabrikası haline gelmiştir. Virüsün bunu nasıl başardığı bilim adamları için hala aydınlanmamış bir durumdur.
Bu olay hücre için kaçınılmaz bir felaket hazırlar. Ölmekte olan hücre, çekirdekte yer alan hatalı kodlanmış programı üretmek için tüm enerjisini sonuna kadar kullanır. Sonunda ölür ve parçalanır. Parçalanmayla birlikte çoğalmış olan virüsler öteki hücrelere sıçrar.
Virüsün istilası, eğer vücudun savunma mekanizması olmasa, normal bir insanı birkaç gün içinde öldürecek kadar hızlı bir biçimde ilerler. Vücudun savunma mekanizması, virüsün vücuda girdiğini çok kısa bir süre içerisinde fark eder ve hemen büyük bir karşı saldırı başlatır. Bu sayede en basit bir nezle virüsüyle bile kolayca ölebilecek olan insan yaşamını sürdürebilir. Allah insana gözle görülmeyecek kadar küçük bir varlıkla acizliğini göstermektedir.
Virüsün bu derece başarılı bir şekilde hareket edebilmesi için hücreyle bir kilidin anahtarla uyumu gibi yaratılmış olması gerekmektedir. Ortada çok açık bir gerçek vardır. Allah virüsleri hastalık sebebi olmaları için özel olarak yaratmıştır. İnsan bu tür sıkıntılar sayesinde Allah'a muhtaç ve aciz bir varlık olduğunu daha iyi fark edebilmektedir.
Bütün bunlar üzerinde düşünen insan, Allah'a karşı acizliğinin farkına varacak ve bağışlanma dileyerek Rabbimize yönelecektir. Allah, kendisine yönelip dönenleri bağışlayan olduğunu bir ayetinde şöyle haber vermektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbiniz sizin içinizdekini daha iyi bilir. Eğer siz salih olursanız şüphesiz O da kendisine yönelip dönenleri bağışlayıcıdır.